Herkese selam reisler. Yepyeni bir G T A San Andreas videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü bölümdeyiz ve Ryder'dan görev alacağız. on iki ile yirmi sıfır sıfır arasında gel diyor.
Juice, man.
Hemen bir tane save çekeceğim. Ve hemen buraya geleceğiz. on iki ile yirmi arasında gelmemizi istiyor. Hemen şurada bir tane save çakalım ve bölümün ilk görevine gidelim reisler. Şuraya hemen çaktık save'i ve gidiyoruz. İzlenmeler birazcık düşmüş. Onun nedenini biliyorum. Algoritmayı biraz etkiledik. Birkaç gün video atmadığımız için, bazı şeylerle uğraştığım için video atamadım. on iki ile gel diyor. Birazcık bekleyeceğiz.
I'ma get me a happy farmer chick.
O zaman şey yapalım.
Don't I know you, baby?
Yakınlarda O G Dog var. Ona gidebiliriz aslında. Var mı bir araç?
Get out the way, little bitch.
Hemen durdurabileceğim. Dur kral. Hatta şurada Big Smoke var. Big Smoke sana şu sürede gel, bu sürede gel demiyor genelde. Hemen bir ona gidelim. Ardından buraya geliriz. Yetişiriz zaten, her türlü yetişiriz. Algoritmayı etkiledik birazcık. Ama düzelteceğiz. Önceki bölümün açıklamasına da yazdığım gibi birkaç gün boyunca, hatta yirmi dokuz Aralık'a kadar G T A San Andreas izleyeceksiniz reisler. Sen beni salağa burada.
Where to, Smoke?
Bizden
Unity Station.
yine bir şeyler istiyor.
I'm busy.
Başımıza bela olmaya çalışacak Tenpenny salağa. Şimdi biz Big Smoke'la tren istasyonuna gidiyoruz. Orada yapmamız gereken, kovalamamız veya takip etmemiz gereken bir tren olacak. Orada Vagoslar var. Trenin üzerindeki Vagosları indirmeye çalışacağız.
White boys had me on.
Biraz zor olan görevlerden biri. Bakalım yapabilecek miyiz?
What we looking for, Smoke?
Elimizden geldiğince yapacağız.
Some Vargas cat meeting some San Fierro Rifa cutting some kind of deal.
Şu kısmı sizlere izleteyim. Olayı anlayın. Ben de buradan bir tane kapak görseli almaya çalışacağım çünkü.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S S.
Olayı birazcık sizler de anlayın.
Shit, you got me.
Hikayeyi izlemişsinizdir, belki serimizi izlemişsinizdir ama orada
That look like them.
Motherfucking cop.
elemanlarımız. Onlar bizi gördü. Hareket eden trenin üzerine geliyorlar. Bizden kurtulmaya çalışacaklar.
We gotta get those fools.
Bunları aklayacağız şimdi. Bunları aklayacağız şimdi. Gel Big Smoke. Biraz çabuk olur musun lütfen?
Follow that train.
Teşekkürler. Şimdi reis bak, bunu normal yollardan yapacağız.
Get me close, C J.
Bazı taktikler var falan filan ama ben normal yollardan, oyunun bana dediği yollardan yapacağım bu görevi.
I'm pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Taktikler maktikler vardır ama ben normal yollardan gitmeye çalışacağım. Kendi taktiğimi de yapabilirim belki ama bakacağız ona. Big Smoke vuracağım mı kral? Yoksa ben buralarda öleyim mi? Canımız aynı de azalıyor. Bakayım. Şu anda üç kişiler. Biri oradaki zımbırtıya gitti. Allah kahretmesin. Çok saçma sapan bir yerde düştük. Gel hocam. Sıkanlar var. Kime sıkıyorsun bilmiyorum ama biri bize sıkıyor galiba. Kim sıkıyor lan bize? Neyse şu treni bir yetişelim.
Oradaki patlayan molozlardan gelen şeyler bizi etkiliyor genelde ya. Çok dibine girmemem gerekirdi. Sıkıntı yok. Tren geliyor. Tren bize bir şey yapamaz bence.
Oh, oncoming train.
Hadi ama bir tanesini halletmem lazım ki görevde faillenmeyelim kral. Hadi ama sana da kral demek istemiyorum ama hak etmiyorsun. Biri dengesini kaybetti bak. Burada senin halletmen gerekiyor. Hocam ben daha ne kadar yakın gideyim yani. Senin vurabileceğin yerlerden gitmeye çalışıyorum yani. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Vur abi ona. Bak o kendini kurtardı.
The high road on the right, C J.
Şöyle yapacağım. Buradan gireceğiz biz. Özellerine o trenin üzerine çıkabilir miyim? Hiç fikrim yok. Onu deneyeceğim ben. Bir nevi aman. Olur mu olmaz mı hiç fikrim yok.
Look the fuck out, C J, the train!
Treni görüyorum zaten kral. Gel.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Bak bu bizim için harika bir şey oldu. Vallahi harika bir şey oldu ha. Vallahi harika bir şey oldu. Alın oğlum. Ben de mermi bitti. Geber lan. Geber lanet olsun. Geber lan, geber lan. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Çok saçma sapan. Ya abicim ya öyle saçma sapan bir şey oldu ki yani olamaz ya.
All we had to do was jump out of the damn train, C J.
Yani benim de başıma böyle absürt bir hata gelemez. Nasıl bir fail lan bu? Fail bak ya. Böyle fail olamaz. Silah yok ya. Silah bitti şaka gibi. Çok güzel bir şey yakaladık. Onda da silah bitti. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Bunu bir daha yapabilir miyiz emin değilim. Böyle bir şey olamaz. Hep benim başıma geliyor böyle absürt şeyler, failler. Ya nasıl faillendik ya? Böyle fail olmamalı. Vay arkadaş. Şurada şimdi araba durduracağım ve tekrar göreve gideceğim. Hatta bir rider yapıp ardından oraya gidebilirim. Oraya git. Ez abi ez. Ez beni öldür istersen. Bu şeyin üzerine öleyim bence ben. Mermi de bitti. Bende silah milah kalmadı. Böyle çatışmalarda ben ne yapacağım onu düşünüyorum şu anda kara kara. Yani çatışmalı görevler yapacağımız zaman bittik acı. Orada ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Şimdi ben Ryder'a yetişmeye çalışacağım. Ryder yapacağım. Çünkü bana on ikide gel diyordu. Ona bir hemen yetişmeye çalışalım. Şuradan gidersek yetişiriz herhalde. Ardından bu faillendiğimiz tren takibi görevini yapacağız. Çok güzel yakalamıştık aslında ama sağlık olsun be. Orada ben boş yere yumruk attım lan. Adam etkilenmedi bile. Arkadaş bir tanesi pompalıyla da yanlış yere ateş ettik. Bu da bize yazdı. Vallahi yazdı ha. on ikide gel dediydi. Biz şu anda yolu saçma sapan uzattık. Umarım yetişebilirim bu göreve.
on iki ile dört arası umarım orada duruyorsundur Ryder. Geldim çünkü. Umarım duruyorsundur. Boş yere beni buraya kadar getirmemişsindir. Birkaç dakika geçecek ama. on ikiyi birkaç dakika geçse göreve gidebiliyor muyuz acaba? Bunu hiç bilmiyorum. Şöyle oralardan gitmeye çalışsak. Burada bizim mahalle var. Bizim mahallenin oradan aşağı atlayalım abicim biz. Reis. Bırak onu. C J'cim. Bırak onu. Şu an zaten sinirim bozuk. Faillendik. Yani o yumruğu nasıl çekemezsin ya? Adamın yüzüne çarpman lazım. Bizim burada babalar ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Haneye tecavüz. Burada gideceğiz.
Get in.
Hırsızlık yapacağız. Biri varmış. Oraya doğru gideceğiz. O elemana bir baskın yapacağız.
Where is this old motherfucker?
Onun e, sakladığı bazı
Where the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
mühimmatlar var. Ordu, eskiden orduda çalışan birinin evini basmaya gidiyoruz şu anda.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
Biraz daha yolu kısaltabilecek yollardan gitmeye çalışacağım.
You can't stop me. Who can't? Whatever.
Daha önceki seride yaptığım şeyleri yapmayacağım bu sefer. Farklı şeyler deneyeyim istiyorum. Birazcık risk alabilirim yani. Çok fazla şey de götürmeyeceğim bu sefer. Önceki seride yaptığımız oynanışta ne yaptık bilmiyorum açıkçası.
Hey, lady, what's
Bu arada ben yanlış yollardan da gidiyorum gibi ama hadi bakalım. Buralar bizi doğru mu götürüyor, yanlış mı götürüyor hiç fikrim yok. Deneme yanılma yöntemiyle gitmeye çalışacağım. Aslında buranın şeyinden gitmem gerekiyor. Bu arena şeyi var ya, oradan gitmem gerekiyor ama oraya kendimi bağlayamadım. Aslında oradan gitsek dümdüz bu görevi rahatlıkla yapabiliriz ama farklı yollar deniyoruz. Oradan da atabiliyorsanız kendinizi oradan da gidilebiliyor buraya. O yolu bulabiliyorsanız oradan da gidebilirsiniz. Buraya rahatça gelebilirsiniz. Dümdüz yol oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi ben görüş yapmadan, bunda da faillenmeden görevi nasıl yapacağımı düşünüyorum.
Let's storm the place.
Hold up.
Hangi tuştu acaba?
Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Koşmama tuşu C T R miydi acaba? Eyvallah, bir deneyeyim. Yok, bu değilmiş. Hangi tuş acaba? Sessiz kalmalısın. Bize söyleyecektir. Buraya geçmiyorum bilerek. Sola at. Sola at. Bu. Tamam, bir dur. Tamam hocam. Şimdi buradan birkaç tane sandık alacağız ve bunları götüreceğiz. Bir tanesi burada var. Sabahın altısına kadar herhalde bir şansımız oluyor. üç tane alsak yetiyormuş. dört değil. üç tane alsak yetiyormuş. Tamam. Umarım faillenmeyiz. Yani gürültü attığımız zaman bu adam hemen işkillenecek. Defolun gidin evimden gibisinden naralar atacak bize.
Ama aşağı inmeyecek.
Now keep it coming, C J.
Ama daha fazla gürültü yaparsak inecek aşağı. Şimdi ben bir yukarı çıkacağım. Yukarıdan o merdivenin başında bir tane vardı. Hatırlıyorum, merdivenin başında bir tane var. Onu alacağım. Ardından da şuradan bir tane şey alıp gideceğiz. Çok kolay bir şekilde de soygunumuzu gerçekleştireceğiz bu adama. Biraz önce gördüğünüz adama. Bu evin sahibine. Evinde de böyle bir yerde de tutmazsın yani. Çalınabilecek bir yerde tutuyor. Yani sen orada çalıştıysan burada böyle bir yerlere koymaman gerektiğini bilirsin. En iyi senin bilmen gerekir ama neyse. O görevde nasıl bir eğlendik ya? Ben hala oradayım. Gerçekten reis, orada nasıl bir eğlenebiliyoruz ya?
What I tell y'all? He making a killing.
Fena vurgun yapıyoruz. Bundan ben ne kazanacağım acaba? Bana silah şey var da, para var da gideyim silah bile alayım. Bu silahçı da Sweet'in göreviyle beraber açılacak. O zaman kadar yandık hocam. Tam biliyorum, gürültü yaptığımın farkındayım. Ama birazcık hızlı olmak istedim. Çok ağırdan ilerliyoruz. Adamın horlamalarını buraya kadar duyuyorum. Hocam nasıl horluyorsun öyle be? Horlamaların buraya kadar geldi be. Ey maşallah. İyi ki de evli değilsin ha. Karın senden şikayetçi olurdu bu konuda. Habire horluyor, uyutmuyor beni falan. Derdi herhalde. Gidelim.
You a natural housebreaker, homie.
Tamam, başka bir şey almayacağım. Doğuştan evet. Ben doğuştan bir hırsızım evet.
Let's get up out of here.
Bunu itiraf mı kabul etmeliyim yoksa hakaret mi bilemedim. Neyse gidelim biz. Çünkü sen normalde güzel bir söz söylemezsin Ryder.
Jesus, that's fast, cabrón.
Bunu biliyoruz. Güzel bir söz söylemezsin. Polislere çarpmadan gideyim ben. Bir de bunlardan kurtulmakla uğraşmayalım.
All right, now I'm straight.
Bu da bir fail sebebi olabilir.
L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
İlerleyen şeyler dakikalarda aman diyeyim. Her türlü hatadan <laughs> kaçmaya çalışıyorum ben şu anda.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Özenti mi? Ben mi? Oğlum özenti olan sensin.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Laf dalaşı mı yapacağız şimdi seninle?
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Bunu mu yapacağız bir de gerçekten?
Did I hear something?
Oraya ben nereden çıkabilirim?
Sound like the buster complaining again.
Şuradan gidiş var gibi bak.
Man, this is childish.
Şuradan bir yerden.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Aynen buradan çıkabiliyor musun? Çıkabiliyorsun, tamam. Bunu buraya park edeceğiz ve bize şey diyecek. Buralarda bir yerlerde, yakınlarda, bizim mahallenin yakınlarında bu kamyona benzer şeyler var. Oradan şey yapabilirsin. Milletin evini basıp hırsızlık yapabilirsin tarzında şeyler söyleyecek birazdan.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Gösterecek harbiden. Çocuk oyuncağıydı aynen.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Gizli gizli yaptık işimizi. Her gün mü? Bence değil. Her gün yapabileceğin bir bok değil bence. Güzel bir şey hiç değil. Tasvip etmiyorum yani ben. Buna para kazanmayı istemem açıkçası. Bu araçla beraber birçok eve girebilirsin ve eşyaları çalabilirsin diyor. Bu araçtan bahsediyor. Eyvallah, bu tür bir kamyonete, kamyon ihtiyacımız olacakmış. Bir aracı götür, o da sana şeyi versin, hakkını versin, payını versin.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
Sonra görüşürüz. Hiç görüşmesek daha iyi olur aslında.
All right, homie.
Senin laflarından bıktık ya.
Just think about what I said.
Haber alıp bir laf sokma peşindesin.
Şimdi ben fail oldum, göreve gidiyorum. Ama buradan gitmeden de Emmet'tan silah alacağım. Emmet buralarda bir yerlerde. Emmet'tan silah alacağım çünkü yine böyle bir durumda karşılaşırsak Emmet bize e, silah verecek ki biz de sıkalım. Onda verdiği zaten pistol ama olsun. Belki böyle bir durumda yine karşılaşırsak yine o motoru oraya indirmeyi başarabilirsem icaplarına bakabilirim bir şekilde. İnşallah fazladan mermi falan veriyorsundur kral. Fazladan mermi ihtiyacım var çünkü. Böyle otuz mermiyle falan beni geçiştirmeyi düşünme. Hiçbir şey yaramaz çünkü o. Kral bu adamın evi nerede ya? Ha şurası. Mekanı, evi diyorum, mekanı. Buraya bir yere koymuştur silahı. Hemen bakalım nerede silahımız? Burada. Kaç mermi? on altı mı? Dalga mı geçiyorsun? on altı hiçbir şey mi etmez? on altı hiçbir şey etmez ama hadi neyse. Gidiyoruz. Big Smoke. Bekle bizi. Fail olduğumuz görev.
What's your problem?
Bakalım bu sefer ne yaşayacağız? Bir daha daha çekil yolundan. Bununla beraber bir görev daha yapacağım. Son bir görev daha yapacağım. O da Ryder'dan olacak yine. Bilginiz olsun. Çünkü dediğim gibi yirmi yedi Aralık'a kadar, pardon yirmi dokuz Aralık'a kadar G T A San Andreas paylaşacağım. Her gün paylaşacağım. yirmi dokuz Aralık'a kadar her gün G T A San Andreas paylaşacağım. Araya belki de The Crew girebilir yani. The Crew'de sokabilirim eğer uygun şartları yakalayabilirsem.
Where to, Smoke?
Unity Station.
Duruma göre hepsi değişir ama tek değişmeyen yirmi dokuz Aralık'a kadar sadece ve sadece G T A San Andreas izleyeceksiniz ve bu algoritmayı, yani bu izlenme sayılarını falan düzeltmeye çalışacağız bir şekilde. Umarım hoşunuza gider. G T A San Andreas'ın bu kanalın sevilen oyunlarından biri olduğunu biliyorum G T A beş'le beraber. Yeni yılla beraber de beklediğiniz, bitmesi gereken hikayeli oyunları da
What we looking for, Smoke?
Some garbage cats.
bitireceğim, merak etmeyin. Onları da bitireceğiz. Şimdi Big Smoke, lütfen gözünü seveyim güzelce sık. Ben sana tüm şartları ayarlayacağım bak.
Hold that train.
Sana düzgün konuşuyorum, adam gibi konuşuyorum, efendi gibi konuşuyorum.
Get me close, C J. I'm about to pop these fools.
Bu adamların icabına bak.
Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Lütfen ya. Sık. Evet. Aynen kral. Aynen öyle. Hadi adamım. Biri gitti. Sayılır yani. Şöyle gidersek herhalde olacak. Sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et. Koçum sıkmaya devam et. Aferin sana. Bekliyoruz. O burada yolundan çekilmesini bekledim ki yine aynı hatayı yapmayalım. Dikkatli olalım. Şöyle gidersek herhalde bu görevi rahatlık yapabiliriz gibi. İki kişi kaldı. Smoke. Hadi adamım. Hadi onu da bu tren gelmeden, bu tren gelmeden hadi adamım. Bu tren gelmeden yapabilirsin belki. İndirebilirsin o adamı. Aynen öyle. Yes. Kral be. Hadi sık. Neyi bekliyorsun? Sık oğlum. Aynen. Aynen. Aynen devam. Aynen. İndirdin. İndirdin. Bitti işi. Oğlum sık.
Let's go.
Helal be sana.
Cop.
Kral be. Aferin be. Aferin, işte bu. Olay buydu. Biraz önce bunu yapman gerekiyordu. Ben de herhalde biraz ters kanattan gittim ya da ters taraftan gittim.
Was it always like this?
Bu yüzden bu görevi yapamadık.
What's what always like?
Arkamdan şey gelmesin, şimdi eğlenmeyelim.
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
Yapmamız gereken buydu. Ben bu görevi genelde bir
What you think?
I don't know.
seferde geçemiyorum. Tek seferde geçemiyorum.
That's why I'm asking you.
İkinci seferlerde yapabiliyorum.
Yo, hey, hey, don't ask a wise man.
Daha önce de böyle olmuştu.
Ask a fool.
Yani eğer izlediyseniz hikayeli
That's what I was doing.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
serimizde, hikayeyi de izlediğimiz seride Arasanları de diyeyim, öyle anlarsınız belki. İzlediğiniz seride yine ikinci seferde ben bu görevi bitirmiştim. Yani bu şeyi bir düzeltemedik ya. Bu şeyi, şansı bir kıramadık. Şanssızlığı, şansı değil, şanssızlığı kıramadık bir türlü. Her neyse. Olsun. En azından güzel bir zaman geçirdik bence.
You better clear out, C J.
Neden?
I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
Ha tamam.
All right, homie. You be careful with those cats.
Safız zaten, biz de yedik.
And see you later.
Kral salakları gelmesin, senin bir şeyi çekmesin, kaza çakmasınlar tarzında git buradan. Ne kovuyorsun oğlum? Git ben bak senden görev alırım ha. Senden görev alacağım, gel. Ryder'dan alacaktım ama senden alayım, gel. Sen kimi kovuyorsun oğlum? Kimi kovuyorsun oğlum sen? Şurada bir dakika bekleyeceksin kral.
This better not be another cop errand, man.
Ben bir can alacağım. Madem sen beni kovdun bekle.
No, man, this is straight get in the car.
Kovmayacaktın. Benimle ters ters konuşmayacaksın oğlum. Ben C J'yim. Bekletirim. Keyfimin kahyası olamazsın. Big Smoke'cum gel.
Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir.
Birazcık pizza yiyelim.
Enjoy your meal, sir.
Görev öncesi. Ne yapacağımızı daha çok net bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum açıkçası ama bir savaş olacak gibi. Bu yüzden ben buraya geldim. Bir karnımı doyurdum. Canımı bir tazeledim. Biraz da acıkmıştı C J. Öyle dedi. Abi bana şuradan bir pizza çek.
I gotta be honest with you, C J. We could be getting into some heavy shit, baby.
Tabii dedim ben de yiyelim yani.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down around.
Aç karnına ayı oynamıyor genelde. Değil mi?
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Aç karnı olmaz. Bu videolar aç karnı tüketilmiyor.
Russians?
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met Then the wall comes down and we all supposed to be.
Ruslar mı? Ruslardan bahsetti biraz önce. Onlara mı ulaşacağız yoksa ne yapacağız? Ne gibi bir iş bu? Sadece iş. Tabii canım, sadece iş.
Five minutes later, my cousin gets paid out by some Rusky fresh off the boat.
Ne çeviriyorsun acaba? Onu yemiyoruz ama hadi neyse.
For real?
Saflığımızı ortaya koyalım, inandıralım. Hadi biz inandık. Herkes inandı ya. İyi birisin. Bende silah yok acaba. Ben ne yapacağım? İçeri gireceğiz. Aa, bende silah yok hocam. Ben ne yapacağım?
C J, get in here. Oh, there you are. Use some cover.
E, aa bana silah vermiş. Abicim teşekkür ederim ya. Vermeseydin kral.
Those fools, C J.
Ben zaten böyle mal mal bakarak bir şeyler yapardım. Seni savunurdum.
Watch yourself, C J.
Vermeseydin.
I think they pissed.
Burada gördüğüm silahları da alacağım acaba.
C J, and cover my ass.
İşimize yarayabilir.
Keep it up, baby.
Gel.
That's my dog.
İleri gitme. Ben ileri gitmiyorum. Sen niye ileri gidiyorsun? Bir dakika. Kim sıkıyor lan bana? Merhaba. Sen kime sıkıyorsun kral? Yakınına gelene niye gidiyor? Kafa atıyorsun sen. Ne yapıyorsun orada?
Me, C J, we out of here, baby.
Adam yakınına gelmiş gidiyor. Manyak mıdır nedir? Şurada alacağım. Bekle. Biraz bekleyeceksin. Silah alacağım. Ben de silah yok. Ne yapayım? Fakirim abicim. Yani silahçımız açılmadı. Ammunition açılmadı. O açılsın. Ona göre şey yaparız. Bu arada benim bayağı canım gitmiş. Dikkatli olmam lazım.
Stick real close, Carl. Keep your ass down.
Yavaş yavaş abicim yavaş lan. Ne yaptın? Geldin.
Are dead men.
Şunu yiyorsun hocam kafana.
Back me up.
That's my homie, C J.
Geber. Lanet olsun. Aman aman.
Homie, baby.
Orada bekleyenler var. Aynı adama sıktım bu arada. Ölmüş cesetten ne istedim bilmiyorum. Smoke'cum. Senin yüzünden ben öleceğim abicim. Ne yapıyorsun? Bir yerinde sabit kalsam mı? İcabına ben bakıyorum zaten. Sakin. Bende mermi kalmamış bu arada. Geber. Tamam mı? Temiz mi? O silahı alsaydım.
Time to return the favor, baby.
O Uzi'yi alsaydım be.
Get on.
Reis o silahı bana aldırmalıydın. Ne yapacağım? Bende silah mühimmat kalmadı. Pistola da muhtemelen peşimizden gelecekler. Bu Ruslar genelde peşini bırakmazlar. Soğuk savaş döneminden biliyoruz. Bu adamlar göz dönümü bitiriyor seni.
They after us on the bike, Smoke.
Aa.
Wait.
Silah vermiş, yine Uzi vermiş. Güzel. Uzi ver. Ben Uzi'yi severim. Gel gönder ya.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Nereden gelecekler?
Don't tell me about it. Take it off the road.
Her taraftan bir saldırı bekliyorum açıkçası.
Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way.
O adamı ben bir şey yapamam.
I'm coming through.
We got bikes on our six.
Ne oluyor be? O adamı ben bir şey yapamam. Ona sıkarsam boş yere mermi harcamış olurum.
Smoke.
Tight, baby.
Diğer gelenlere karşı bir şansım olmaz.
Ah, Smoke, no!
İki otobüsün üzerinde gidiyoruz bu arada. Ben bu tıra bir şey yapamam. Bunu biliyorum. Aman.
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never diss public transport.
Burada bir pusu barikat kurmuşlar. Bu barikatın içine edeceğiz.
Oh, Smoke, these cats are organized.
Bir dakika.
It's something you ain't telling me, man.
Şunun çekerini sıksam güzel iş.
Look, Carl, all them things pissed with us right now.
Sen ne yapıyorsun orada kral? Beni mi öldürmeye çalışacaksın?
Hold on, though, I got an idea.
Temiz. Patladı hepsi, gidelim.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
Temiz.
The hell with that.
Orada bizi bekleyenler var.
We had to Carl, don't worry about that.
Geldi. Hoş gelmişsin.
I know a way out.
Bizi mi öldüreceksin?
Grove Street.
Ben varken burada geçit vermem. Bu motoru ben canım
Oh, man.
Watch out.
pahasına korurum. He, ne oluyor be?
It's more bikes.
Sakin. Gelenler var. Üzerime atlayacak. Üzerimden. O motorun tekeri gittiyse, iki tekeri de gittiyse sen onu biraz zor sürersin. Hala geliyor. Helal olsun. Adam iki tekeri de patlak bir şekilde gelmeyi başardı. Üzerimizden tır da geçiyor. Kuşlar geçmiyor ama tır geçiyor. Az farklı kurtulduk. Ezilmekten kurtulduk.
Oh, shit. Now the truck's found us again.
Gelenler var. Gelsinler. Uzak mesafeden halledebilir miyim? Emin değilim. Ama deneyeceğim. Gel. Hoş gelmişsen.
Such ass.
We ain't dead.
Hiçbir şey yapamazsın.
We can trigger finger shit.
Hiçbir şey yapamazsın. Oradan kafanı çıkarmışsın.
I think the
O kafa güzel görünüyor.
thing I can't get no
O kafayı ben bir alayım. O araç pek bir şey yapamaz diye düşünüyorum.
Yeah, we negative now, bitch.
take it.
Oradan sıkamazsın herhalde, değil mi?
Keep my mouth shut from now on. Watch our back.
Yani oradan gelen bir araç görüyorum. Sen hoş gelmişsin.
Oh, shit.
Sen nereye geliyorsun kral? Of! Patlayan araçlar bıraktılar oraya.
Oh, man, the car's found a ramp.
Çakallar. Şu adımı halledebilirsem. Gelen motorlular var bu arada. Motorları halledelim.
Get us a ramp, Smoke.
Yavaş!
I'm on it, baby.
O patlayan araçların dibinden de gitmezsin. Ne yapıyorsun? O motordan giderken bana mı bed okumaya çalışıyorsun? Buradan gelenler olacak birazdan. Gel hocam gel, bekliyorum seni.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot assholes if you can.
İzin vermeden atladık. İkisi de gitti. Gönder gelsin. Ben burada hazırım.
Total dead.
Go around them, man.
Yine buradan bir yerlerden gelecekler.
Screw that.
Aha şuradan geliyor.
We sticking to City Group.
İlk önce motora odaklanacağım, ardından arabanın içindekini halledeceğim derken Tır bayağı sararmış. Tırı uçuracağız. Hey yo, wow. İyi oldu oğlum. İyi oldu. En azından bir, bir kısımdan kurtulduk.
Ride, motherfuckers!
Yani birkaç şeyden kurtulduk. O güzel oldu.
Shoot out the gate!
Hemen girişte bizi bekleyen düşmanlar var. Oğlum geberin. Lanet olsunlar. Arkamızdan gelenler var bu arada.
Gate, call the gate!
Arkamı korumam lazım.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hoş gelmişsen.
Hey, we can reach this later.
Bir tanesi yoldan gitti.
We still got company.
Gelin oğlum, bizi takip edin. Bizi takip edin ki aklınızı alalım koçum. Gel. O motor biraz hasar aldı ama gelmeye devam ediyorsun. Gel.
We lost him, Smoke. Man, we got good.
Aslında kaybetmedik. Hala arkamızdan geliyordu ama neyse.
I'll take another block and dump it. Man, that was some crazy shit back.
Susun. Big Smoke'u takip etsinler. Boşver.
Yeah, for sure.
Boşver. Adam aslında peşimizden geliyor ama boşver.
Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Tabii canım, sevgilerin de. Başımıza belayı sokmadığın bir şey kalmadı ya. Ha neyse. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Tekrar etmek gerekirse yirmi dokuz Aralık'a kadar her gün G T A San Andreas'tan bölümler atacağım ve muhtemelen buradaki Los Santos diyarından ayrılacağız birkaç bölüme.
Out of my way.
Bilginiz olsun. Yeni yılla beraber de beklediğiniz diğer hikayeli oyunlardan da devam edeceğiz. Half-Life olsun, The Bravo olsun. Bunlardan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.